Hangisi Niloya, hangisi Kral Şakir, hangisi Fil Necati, hangisi Pepee, hangisi Canan, hangisi pijamaskeliler? Tahminleri alalım. Hamur kafaların altında kimler var dersiniz? Sizler için birbirinden ilginç bin bir surat yaptım. Hadi bir tanesiyle başlayalım. Şu mavi köpük hamurdan başlayalım. Bakın oynar gözler taktım ona. Burada da böyle ağza benzeyen bir şey var kırmızı. Peki o onun ağzı mı? Bilmem. Hep birlikte göreceğiz. Gözleri çıkartalım. Şimdi hamuru soyalım birlikte. Bakın burada kim varmış? Namı değer Kral Şakir. Sizler için yine ilginç bir surat yaptım. Plus oyuncaklarından bir surat yaptım. Siyah göz, mor göz ve kırmızı ağız yaptım. Bunları birbirine takıp eğlenceli bir şekilde oyun oynayabiliriz. Bakalım sarı köpük hamurun altından kim çıkacak? Kim çıkacak? Kim çıkacak? Bakalım. Soyalım. Gözünden tanıdınız mı? Peki ya üzerinde adı yazan şapkasından? İşte karşınızda Pepee. Pepee sevilen çizgi film karakteri. Şimdi hangisini açsak acaba? Şurada çok ilginç kurbağaya benzeyen suratı olan bir karakter var. Bakın kocaman bir sıfırdan ona ağız yaptım. Yine oynar gözler taktım. Kırmızı pelerinli bir kostümü var. Bu mavi oyun hamurunun altından kim çıkacak? Merak ediyor musunuz? Hadi o zaman açalım. Açtım. Huu, kırmızı göz. Şuraya bakın. Pijamaskelilerden Baykuş Kız. Bir Kral Şakir, iki Pepee, üç Baykuş Kız çıktı. Peki diğer üç karakterimizden kimler çıkacak? Oo, burada kocaman dev gibi bir kafa var. Burada da ondan biraz küçük bir kafa var ve onlardan en küçük bir kafa var. Madem öyle, şöyle sırayla gidelim. Küçükleri açalım önce. Mor köpük oyun hamurunun altından bu defa kim çıkacak? Bakın çok sevimli gözleri var. Minik pembiş bir burnu da var. Soyalım. Aa, çok tatlı.
İşte karşınızda akıllı mı akıllı, zeki mi zeki, harika bir beyaz kedicik var. Onun adı Canan. Kral Şakir çizgi filminden. Sizler de çok zekisiniz. Kesin oyun hamurunun altında ben olduğumu anlamışsınızdır. Geriye kaldı arkadaki iki büyük karakterimiz. Bakın, güzel yeşil gözler yaptım ona. Minicik bir ağız. Burnu da var. Soru işaretine benziyor. Acaba sarı oyun hamurunun altından kim çıkacak? Hangi sevilen çizgi film karakteri? Burada bir ipucu var. Pembe elbisesi var onun. Ve bakın beyaz çiçekleri de var. Açmaya başlayalım. Burnunu da alalım. Ağzını da alalım. Ve sarı oyun hamurunu soyalım. Bu arada inanılmaz güzel bu köpük hamurlar. C E Niloya. Sevilen çizgi film karakterimiz Niloya çıktı. Peki sona kim kaldı? Uzun sivri iki tane dişi var. Kocaman gülen kırmızı bir ağzı ve iki değişik gözü var. Kendisi yeşil oyun hamurunun altında. Oo, dev kulakları bile var. Ağzından başlayalım. Dişlere bakın. Onları oyun hamurundan yaptım sizler için. Şu mavi gözü alalım mı önce? Çünkü diğer gözü çıkmıyor. Bakın, çünkü onun kendisine ait. Peki tanıyabildiniz mi ipuçlarından? Kendisi çok obur bir nedir? Fil tabii ki. Fil Necati. Harika esprileriyle bizi gülmekten kırıp geçiyor. Oyun hamurlarının altından en sevilen çizgi film karakterlerinden çıktı Niloya, Kral Şakir, Fil Necati, Kedi Canan, Pepee ve Pijamaskelilerden Baykuş Kız. Peki toplamda kaç tane karakter çıktı? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Bakalım sayabilecek misiniz? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.